Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ve hızlıca başlayalım videoda. Videomuza başlayalım. Şimdi ben KENJI'yi aldım. Orada Sandy'den vazgeçtim. Şimdi ilk olarak ben bir KENJI ile oynayayım. KENJI ile nasıl oynadığımı görün. Ne? Devam ki. Oha. Bu ne lan? Oha. Dur dur dur. Bot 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 bot. Hemen kestik beleş. Geldim. Evet, aldım. Şimdi burada Chuck var. Chuck bizi alır mı? Bu arada kimlere karşı oynadığımı da görüyorsunuz yani. Çok güçlü rakiplere karşı oynuyorum. Aa, öldük ya. Arkadan da Poco saldırdı. Neyse, bir kere olur bunlar. Arada oluyor. Şimdi hangi karakterle oynasak? Şuradan enderli kazalana gelelim. Nani. Nani var. Bu arada arkadaşlar 49 karakterim var yani, çok çıkardım ben. En son video çektiğimizde 40'larda karakterim vardı. Şu anda 49 karakterim var. Şu anda ben Frank'i alıyorum 10 seviye. Frank için videomuza abone olup like atıp yorumlara da yorum yazıp bildirimleri açtıktan sonra büyük ihtimalle ondan sonraki gün ben büyük ihtimalle yeni Brawl Stars videosu çekmiş olacağım. Eğer siz onları yaparsanız ben bir tane daha Brawl Stars videosu hemen yapıştırırım arka arkaya. Evet, şu anda bir kişi aldım bile, Barley. Zaten Barley'i almak kolaydır Frank'te. Ama karşıma başka bir Frank çıkarsa ondan korkuyorum ben. Merak. Midi, gel. Hadi. Gel. Geldim onu. Altı yükümüz var. Az kalsın ölüyorduk. Tamam. Gel bakalım Lily. Şuradadır. Tamam.
Hadi. Öl. Yes. Kazandık. Bakın dedim ben kazanırım normalde. Bakalım bir şey açabileceğiz mi? Evet. Bir şey geliyor. Ne geliyor bakalım. Evet. Bir star drop. Hadi. Efsanevi. Yok. George. George geldi. George'un geçti. Rise. Şimdi başka bir karakterle oynayalım. Bütün karakterlerimi size göstermek istiyorum çünkü. Bir de Shelly ile oynayalım ya. Her zaman ben ama Shelly'nin normal halini kullanıyorum ilk defa. Yıldız Shelly'yi çok severim. Özellikle yani mükemmeldir. Yıldız Shelly. Lola vs gel. Lola kaçtı. Ya şu kutuyu kırarken biri gelirse yemin ederim. Çok sinirleniyorum ya. Bak Pam. Pam. Abicim. Yahu sen kimsin ya? Allah'ını seversen bana mı sataşacaksın ya? Ben Shelly'yim Shelly. Hemen şöyle bam yapalım. Al bakalım. Hopa aldık. Mortis de. Hoş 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 hoş. Hemen Dynamite'ı da alalım. Pam. O ne atmadan aksesuarlı vuruşunu atmadan biz onu öldürdük. Bakalım hadi. Gel lan. Yes, kazandık. Oh yeah baby. Brawl Stars'ta mega açtık kaldın yallah bek. Verdik. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım hangi modu yapsak. Biraz knockout oynayalım. Bu aralar ben 3'ü hiç oynamıyorum. Bakın burada da işte daha efsane bir yapmaya çok var. Şimdi Shelly'yi de oynadık. Bir Bo oynayalım. Bo. Canım Bo oynamak istiyor. Hadi bakalım. Şimdi rakipte Max, Level ve Squeak. Neyse bir şey olmaz. Kazanırız. Biz harikayız. Kazanırız. Kazandık. Kazandık. Ya internette donacak vaktim mi buldu ya?
Tam videonun ortasında.
The weakness of the enemy makes our strength.
Arkadaşlar, ben bir şey yapmayı düşünüyorum. Böyle bir tane hesabımla sadece oynayacağım. Brawl Pass'i hiç almayacağım. Yani oradaki her şeyi bir videoda açacağız. Sonra maç oynayacağız. Size öyle bir şey yapayım mı? Şey yapmamı isteyenler videomuza like atıp abone olsun ve yorumlara da yap yapsınlar. Yani siz yapın, ben de yapacağım. Zaten yapmayı düşünüyordum ama ben size sorayım dedim bir kere. Ama şunları da bir kesemedik ya. Bu neydi? Hadi. Yes. Ya ben öldüm. Ama kazandık. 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 Oğlum kazandık ya. Oha, kazandık. Ama ben şunları bir şunları o zaman atalım. Hemen şunu şöyle. Ya bombaları boşalttırdılar ya. Harcadılar bombaları ya. Aa, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Öldüm. Ya. <laughs> Çok zor. Çok zor. Hayat çok zor. Aa! İki bombam boşa harcadı. Ya, bizimkiler alamaz ki bunları ya. Ver. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Belki bir umut. Hadi. Hadi ya. Aa, hadi. Hadi bir tek o kaldı. Hadi bir tek Lerveli bir kaldı. Bir tek Lerveli bir kaldı. Ay, Squeak kaldı. Bir tek Squeak kaldı. Squeak alırlar. Hadi lan. Hadi lan, siz alırsınız be. Hadi aslanlarım. Hadi kurtlarım. Hadi lan. Hadi be, yes. Kazandık. Kazandık. Hiç kazanmayı beklemiyordum. Hadi. Gizemli. Hayır, çileklili. Hayır, çileklili. Çileklili çıkardık. Karakter çıkar dedim bir an. Ah.
Neyse, istiyordum bu kostümü. İyi oldu. Hadi bakalım. Son turumuza gireceğiz. Hatta iki tur daha oynarız. Çilek gibi istiyordum ama almadım. Boşuna param gitmesin diye. Şimdi bir tane deneyelim. Ondan sonra son kez ben Crow oynayacağım. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Hadi bakalım. Lily'yi uzun zamandır oynamıyorum. Ama ben seviyorum Lily'yi ya. Güzel bir karakter yani. Öldük ya. Spike'ı da öldürdüm ama. Ben de beni öldürdü. Çok sıkıntı. Ama güzel ya. Aa, arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Yani cidden kusura bakmayın, arkadan ses geliyor. Oo, hadi ya. Lara ve Livri ve Crow kapışması. Çok sıkıcı. Aa, hadi lan, nereye nereye? Nereye Livri? Nereye? Ya ne yapıyorsun, nereye Livri? Ben şimdi oynamayacağım. Böyle kalacağım. <laughs> Şaka şaka. Videoda oynayacağız tabii. Öldüm. Ya abi, Larry ve Livri ne ya? Larry ve Livri dakika başı geliyor. Ya kaybettik işte ya. Evet. Neyse, denedik çilekliliği de. Son kez Crow mu demiştim? Fang mi? Crow demiştim herhalde. Haydi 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 haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi bakalım ümidisi baba. Bu arada ben şeye hiper şarj almış mıydım, göstermiş miydim hatırlamıyorum. Ah, direkt öldük ya. Ben sataş girdim. Crow bu ya. Ben niye giriyorum ki sataşıyorum direkt. Hadi Draco, Draco alır hepsini. Draco hepsini alır. Draco hepsini alır. Draco hepsini alır ki. Oha, aldılar. Ben alamazlar diye düşünmüştüm ya. Hemen şurada enerjimizi de kullanalım. Bu sefer ben kesin yine öldüm ya. Aynı adamı dakika başı vs atıp duruyor. Aha, Draco vs Colt. Haydi Draco, benim intikamımı al Draco. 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 Yeah. Son maçımızda kazanıyoruz.
499 kupa oldu.
Let's settle this beef.
Evet, 499 kupada kaldı Crow.
Let's settle this beef. Don't mess with my crew. Let's settle this beef. I smell a rat. I smell a rat. Let's settle this beef.
<laughs> Ya geçiş yapmayı denedim. Olmadı bir ya. Neyse, videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın.